Ve She's Mine'da box içinde. Start verildi ve Gazi için, Mustafa Kemal Atatürk için seksen dokuzuncu şampiyonluk koşusu başladı. Yarışseverlerin alkışları ve iç kulvardaki yedi numaralı Güngör Baba'nın liderlik ısrarıyla başladı büyük koşu. Güngör Baba temposu rakiplerine kabul ettirdi. Yarım boy kadar öne çıktı. İçeriden altı numaralı Flying Black atak yaptı. Bir boy kadar gerilerine. Dış kulvardan on dokuz numaralı Lucky Moment geldi. Bir boy geride on iki numaralı Renk. Hemen içinde iki numaralı Aşar var. Onların dışında yirmi iki numaralı Tatvan İncisi sokuldu içlerinde on beş numaralı Triple Line. Hemen dışında üç numaralı Buldum Bak. Onun dışında on altı numaralı Victory River tutuyor. Bir boy geriden Arsene Lupin geldi. Onun yarım boy gerisinde bin sekiz yüz liraya geçilirken on üç numaralı Royal Punch bir boy kadar geride Magic Moment var. Onu bir boy kadar gerisinden Seddifi izliyor. Seddifi'nin hemen içine sekiz numaralı Houdini girdi. Bir buçuk boy kadar gerilerinde dış kulvarda on yedi numaralı Wolf's Revenge içinde on bir numaralı oğlum Berat, onların iki boy kadar gerisinde dış kulvarda on dört numaralı Ryan Arel. Bariyer dibine yakın koşan Safkan beş numaralı D J Rido iki boy kadar gerilerinde yirmi bir numaralı She Is Mine dışında on sekiz numaralı Zealous Line. Artık karşı düzlük koşuluyor. altı numaralı Flying Black liderliği rakiplerinden devralıp farkı dört beş boya kadar taşıyor. yedi numaralı Güngör Baba ilk metreleri lider koşmuştu. Şimdi ikincilikteki yeri tutuyor. Onun bir boy kadar gerisinde on iki, on dokuz numaralı Lucky Moment var. Onun bir boy kadar gerisinde on iki numaralı Renk sokuluyor. iki boy kadar gerilerinde yirmi iki numaralı Tatvan İncisi sırasıyla koşuda artık son bin metrenin içerisine girildi. Son sekiz yüze doğru akılıyor, artık son viraj koşuluyor. altı numaralı Flying Black koşuya liderlik yapıyor. Farkı da beş boy olarak korumayı başarıyor. yedi numaralı Güngör Baba rakibinin izini sürüyor. iki boy kadar gerisinde iki numaralı Aşar var. Onların yanına doğru yirmi bir numaralı She Is Mine sokulmaya çalışıyor. Yanlarında on dokuz numaralı Lucky Moment, daha sonra yirmi iki numaralı Tatvan İncisi sırasıyla yılın koşusunda şampiyonluk virajı dönülüyor. altı numaralı Flying Black rakiplerinin bir adım önünde, dışarıdan yedi numaralı Güngör Baba temposunu arttırıp farkı kapatıyor. Koşuda artık son dört yüz metre Gazi'de kupa için koşuyor. Safkanlar en dış kulvardan on iki numaralı Renk geliyor rakiplerinden, liderliği çok az farkla alıyor bariyer dibinden yirmi iki numaralı Tatvan İncisi'nin gayretleri var. Renk koşuda son yüz elli metreye iki buçuk boy farkla önde giriyor. Tatvan İncisi ikincilikte, Renker aksiyonda kupaya yaklaşıyor. on iki numaralı Renk adını tarihe yazıyor. yirmi iki numaralı Tatvan İncisi ikinci, yedi numaralı Güngör Baba üçüncü, on bir numaralı oğlum Berat dördüncü oldu. on iki numaralı Renk koşuyu kazandı sayın yarışseverler. Sevgili çocuklar, bayanlar, baylar, seksen dokuzuncu Gazi şampiyonu Sayın Gülçin Kundakçı'nın safkanı Ahmet Çelik'le start alan Renk oluyor.